Cari işlem hesabı altı yüz dokuz milyar dolar açık açıktır. Yani eksi altı yüz dokuz milyar dolarlık bir cari işlem hesabı var. Değerli milletvekilleri, değerli arkadaşlarımız, bu rakamlar tabii günlerdir buralardan milyarlar, milyonlar, dolarlar, Türk liraları havada uçuşuyor. Bu kulaklarımız da çok alıştı bu rakamlara ama netice itibariyle bu dünya ekonomileri ölçeğinde de çok büyük bir açıktır. Bizi çok sıkıntıya sokan bir şeydir. Bu da demin tüke üretmeden tükettik dedik dış ticaret açığına. Cari işlem açığı da demek kazanmadan harcadığımız para. Kazanmadık bu altı yüz, altı yüz dokuz milyar doları ama harcadık. E nasıl olacak yani bu? Elden aldık. Elden almak ne demek? Borç almak demek. Özellikle mütedeyyin arkadaşlarımız bu borç, dış borç meselesinde kullandıkları hoş tabirlerden bir tanesi de borç alan emir alır gibi bazı yaklaşımlarda bulunur. Siyasi emir yani buradan muradımız. Ben işin bu bölümüne girmeyeceğim ama bu altı yüz dokuz milyar dolarlık cari işlemler açığı çok büyük bir açıktır. Aldığımız dış borç aldığımız yerler bize bunu kara kaşımız, kara gözümüz için vermezler. Bu paradan para kazanan e, kurumların, insanların yaptığı bir şeydir. Bunda da anormallik görmüyorum. Ama netice itibariyle bizim bu e, aldığımız borç karşılığı ödediğimiz faiz yirmi yılda yüz on iki milyar doları dış borç olmak üzere dört yüz otuz üç milyar dolar eşdeğer Türk lirası cinsinden faiz olmak üzere toplam beş yüz kırk beş milyar dolarlık bir faiz ödememiz var. Bu bizim iliğimizi, kemiğimizi e, perişan eden rakam buradaki rakamdır.